Asitlemenin tam zıt tarafına da ayna efektini yapacağım. Eski antik aynalarda bir desenleme vardı. Onlar için özellikle zaten ustalar şey yapabilir.
Hı hı.
Şimdi bizim çok kolay yaptığımız işlemde orada sırrı kazıyarak yapardı ustalar. Neyle? Sıcak metalle deseni çizdikten sonra sıcak metalle hafiften kazırlardı. Sonra kumlama malzemeleriyle, küçük topazlarla o desenler kazılırdı ve sır öyle sürülürdü.
O bayağı zor.
Tabii ki. Hani o çok basit diye gördüğümüz olay, hani değer vermediğimiz o antik aynaların aynacı ustaları o desenkarların peşinden çok koşulurmuş.
Aa, ilginç.
Şimdi biz onların o eziyetlerle yaptığımızı pratik tabii ki şeklinde yapıyoruz. Kumlamayı yaptım.
Tersi bu ama.
Evet, ters kısmını güzelce sildim. Tozunu, toprağını aldım. Şimdi o aynakarların yapmış olduğu desenlemeyi stencil'la yapıyorum.
Kumlama ön tarafında mı kalıyordu?
Hı hı.
Evet, mutlaka ön tarafında.
Burası arka.
Eğer bu işlemi diyelim ki daldınız, kumlamanın üzerine yaptınız. Sadece o kesinlikle göstermez kendini. Ayna efekti o kumlu yere dolar. Sadece mat cam, mat ayna görüntüsü kalır.
Hı.
Kumlama kaybolur. Burada en büyük özellik boya susuz, katı, sünger kesinlikle kupkuru, nemli dahi değil. Bunlar püf noktaları.
Evet. Hı.
Deseni serpme olarak yerleştirdim.
Evet.